Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben sizi kime çeviriyorum? İsra Öykü'ye. Çünkü bugün İsra Öykü'nün size anlatacakları var.
Söyleme.
Şimdi arkadaşlar bir dakika çeviremiyorum. O yüzden ben sizi şöyle çevireyim.
Arkadaşlar, bugün benim en güzel günüm. Neden diye soracaksanız, hem yüzmeye girdim önceden biliyorsunuz. Hem önceden yüzmeye girdim. Şimdi ikincisine girdim. İkincisinde güzel yüzüyordum. Üçüncü gruba alındım. Orta gruba alındım sonra. Ve sonra işte şeye geldim. Yarışmaların hazırlandığı, hazırlandığı yere <laughs> bir yarışmaya hazırladılar. Bugün de biliyorsunuz artık. Yarışmam var. Ve bugün o yüzden benim en heyecanlı günüm. Düşünebiliyor musunuz? Bir tane yarışmada yüzeceğim.
Evet.
Çok güzel olacak. Ve arkadaşlar önceden biz iki üç tane yarışma yapmıştık. O iki üç tane yarışmada üçünde ben kazandım. Ay üçünü.
Evet, yirmi beş metrede yüzecek.
Çok şey olacağım. Ama arkadaşlar belki siz de bir gün katılabilirsiniz.
Odaklanacak.
Ben çok heyecan yapmadım. Kendime tek güvendim. Dün de zaten elektrikler gitti. Ödevimin yarısını da yapamadım. Arkadaşlar bir de size çok güzel bir haberim var. Artık birinci sınıf oldum. Ve arkadaşlar siz de eğer benim yarışmam için heyecanlıysanız bu videoya çok güzel like'lar atın.
Kesinlikle like atmalısınız çünkü kızım bu yarışmada eminim ki çok ama çok başarılı olacak. Ben ona kazanamasa da babası da ben de ona çok güveniyoruz ve onu gerçekten çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.